Çekim yapıyorum, gösteriyormuş gibi. iki bin on dokuzunda biz bu derslere başladık burada Eskişehir'de ilk defa. Örnek Ort-, Orta Doğu Teknik Üniversitesi alarak, gerçi başka da üniversitesi nadiren olsa da yine de var. Böyle piyano dersleri bizim üniversitede iki bin on dokuzda itibaren piyano, e, flüt, gitar ve solfej dersleri biz burada veriyoruz. Burada çocuklar dediğim gibi çok farklı bölümlerden, e, havacılık, mimarlık, spor bilimler, bilgisayar mühendisliği, yani bütün teknik, e, bölümler olan piyano dersleri alabiliyorlar. Ayrıca, e, her, e, gelen çocuk ben önce <clears throat> soruyorum, neden piyano seçtiniz bu ders olarak? E, herkes şöyle diyor, içindeki her zaman böyle bir piyano çalısı varmış. <laughs> Ve, e, yani çocukken ben bu imkan, e, olmadığı için burada o piyano dersi görünce çok sevindim. Tabii ki bununla birlikte hem flüt dersi var hem gitar solfej dersi alabiliyorlar. Piyano birazcık ana enstrümanı olduğu için o yüzden piyano birazcık ağırlıklı herhalde burada. Benim sekiz on öğrenci var. Tek tek biz çalışıyoruz burada ve, e, şu andaki bugün gördüğünüz çok başarılı öğrenciler var. Gerçekten beni şaşırtıyorlar. Konservatuvar değil burası. Ee, biz yarım dönem yapıyoruz. Ee, ve, e, haftada bir ders, iki ders bazen oluyor. E, klasik konservatuvar gibi. Yani eğitim yine de konservatuvar eğitimi. Ben kendi metodumdan burada eğitim veriyorum.
Ee, çocuklar isteyen yani gerçekten çok büyük başarı kazanıyorlar. Yani bugün gördüğünüz kızınız sorarsanız günde yani haftada da kaç saat çalışıyor? Piyano geçtiğimde en az üç saat piyano başında duran. Yani dolayısıyla çocuklar çok çok memnunlar. Çünkü dediğim gibi bir taraf teknik, bir taraf sanat ve bence birbirini çok iyi, güzel tamamlıyor. Ayrıca üniversite teşekkür ediyorum.
E, müzik en başından beri hep benim hayalim olmuştu. İcra edebilmek özellikle ve piyano bunun için çok doğru bir enstrümandı kendim adına konuşmak gerekirse. E, çok zevk alıyorum. Amine hocam bana çok yardımcı oluyor sağ olsun. Piyano için e, artık çalmak istediğim, icra etmek istediğim her parçayı icra edebilmek istiyorum. E, benim için sınırlar ya da teknik sıkıntılar olmasını istiyorum. O yönde ilerliyorum.
Piyano, e, benim müzikle her zaman e, bir ilgim vardı. Müzikle kendimi bul- bulan birisiydim. O yüzden piyano dersinde görünce açıkçası almadan duramadım. Severek çalıyorum piyanoyu. E, piyanoda e, rahatça istediğim parçayı çalabilmek istiyorum. Bir engelle karşılaşmak istemiyorum ben de. Okulda e, mimarlıkta kendime özgün tasarımlarımı e, hayata geçirebileceğim bir ofis açmak e, hayallerimin arasında, evet.
Müzik konusunda geliştirmek istedim ve üniversitemizin e, müzik bölümlerinde, müzik derslerinde, seçmeli derslerde genel kültür aşılanıyor. Kendimi bu konuda geliştirmek istedim. Hedefim iyi bir mimar olmak, müzik kısmında da ruhumu beslemek.